Yanmayan ocak gözlerin tamiri nasıl yapılır? Uygulama olarak dört tane video çektim. Birinci videodan itibaren birlikte yapalım. Birinci video, çakmak çakıyor, ocak yanmıyor ise üstteki ızgarayı ve ocak kapaklarını alıyoruz. Yarım limonu iyice ocağın gözüne sıkıyoruz. Limonu sıktıktan sonra bir iki dakika bekledikten sonra bir peçete yardımıyla ocağın gözünü iyicene temizliyoruz. Kapaklarını kapatıyoruz ve ocağımızın yanıp yanmadığını test edeceğiz. Yanmayan ocak gözünü çalışır duruma getirdik. İkinci video, yanmayan ocak gözünü yanar hale nasıl getireceğiz? Bu videoda onu göreceğiz. Uygulamaya başlayalım. Ocağın ızgarasını ve kapaklarını alıyoruz. Ocağımızın enjektörü tıkalı olduğu için bu iğne ile o enjektörün deliğini açacağız. İğneyle şu şekilde oynatarak ama iğneyi kırmadan hafif hafif bu şekilde açmaya çalışacağız. Deliği açtıktan sonra ocağımızın kapaklarını kapatıyoruz. Yanıp yanmadığını kontrol edeceğiz. Ocağımızın düğmesini açıyoruz ve yanar duruma getiriyoruz. Üçüncü video, ocağımızın bu gözü yanmıyor. Bunu yanar hale nasıl getireceğiz? Uygulamalı olarak başlayalım. Ocağın ızgarasını ve kapaklarını alıyoruz. Karbonat ve sirke ile tıkanan ocağın gözünü açacağız. Ocağın gözüne biraz karbonat döktükten sonra karbonatın üzerine sirke ekleyip bir on dakika kadar bekleyeceğiz. on dakika bekledikten sonra bir kağıt havlu ile ocağın içerisini iyicene temizliyoruz. Son olarak kapaklarını kapatıyoruz. Ocağımızın yanıp yanmadığını test edeceğiz. Ocağımızı çalıştı duruma getirdik. Dördüncü videoya geçtik. Ocağımızın herhangi bir gözü yanmıyor ise bu uygulamayı yapalım. Ocağımızın ızgarasını ve kapaklarını alıyoruz. V D kırk pas sökücüsü ile ocağın tam ortasındaki gaz enjektörüne sıkıyoruz ve on dakika bekliyoruz. Bıçak yardımıyla enjektörün üzerindeki pislikleri alıyoruz. Havlu kağıt veyahut da temiz bir bez ile ocağın iç kısmını temizliyoruz. Son olarak kapaklarını kapatıyoruz ve ocağımızın yanıp yanmadığını test edeceğiz. Ocağımızı yanar duruma getirdik. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Bu kanalda bulunan tüm videolarımız bir dakikalıktır.